Yani polis olarak tanıtan şahıs ilk başta kendisini kimlik bilgilerinin kopyalandığını, adına hatlar çıkartıldığını, bunların Kuzey Irak'ta, Suriye'de, Irak hatlar açılıp teröristler kendi aralarında irtibat sağladığını, adına kredi kartı çıkıldığını, yurt dışında bunlardan
Korkut devam et, korkut devam et.
Çok ilginç örnekler bunlar.
alışverişler yapıldığını,
Evet, yani tam
Evet. Bir de şöyle pardon.
belirterekten ilk önce korku paniğe sevk ediyor. Daha sonra sizi savcı beye bağlıyorum diyor ve hani bir üstüme bağlıyormuş gibi tuşlamayla başkasına bağlıyormuş gibi yandaki şahsa veriyor. Ben savcıyım deyip aynı terimleri konuşup korkmayın biz sizi takibe aldık, dinleme kayıtlarınızı aldık. Siz suçsuzsunuz aslında ama gelin bize yardımcı olun. Hem kendinizi temize çıkartın hem de bu şahısları yakalamamıza yardımcı olun diyerekten.
evet.
Bir de sevdiklerini de korumaya çalışıyorlar bunu yaparken.
Evet yani
Yani mesela çocuğuna da bulaşır bu, torununa da bulaşır bu gibi yaşlarda böyle bir şey de oluyor.
dediğiniz şeye uyuyor yani. Mesela ilk başta korkutuyor, daha sonra güven telkin etmek için savcı bey'e bağlıyorum diyor ve orada size güven telkin ediyor.
Şimdi buyurun.
Bu arada fondan telsiz sesleri geliyor.
Polis sesi.
Tabii.
Çağrı merkezinden aranıyorsunuz diyorsanız çağrı merkezi sesleri geliyor.
Bankacılıkta
Aynen.
Onların hepsi işte o background sesler, bütün o konuşmalar, ne bileyim telefon çalmaları, telsiz sesleri falan korkuyu artırabilmek için.
kullanılan sesler.
Bir yandan inandırıcılığı artırıyor tabii ki ama bir yandan da korkuyu arttırıyor.
Tabii.
Ne kadar çok inanırsa öyle ve bir de tehdidi şeye yaymak da önemli. Yakınlara, çocuklarına, torunlarına yaydığı zaman yaşlar özellikle daha fazla risk altında oluyor.